Hazreti Ebubekir 21 yaşındayken 10 sene önce Biset'ten Hazreti Esma dünyaya gelmiş ve ilk Müslüman olanlar arasında 18. sırada İslam'a girmiş diyor kaynaklar. Çok dirayetli bir kadın. Aşere-i Mübeşşere'den Zübeyir İbni Avvam radıyallahu anh ile evlenmiş. O evlilikten Abdullah İbni Zübeyir ve birkaç daha evladı olmuş. Abdullah bin Zübeyir biliyorsunuz Haccacı Zalim döneminde bir hurucu oldu. Bayağı bir başta Hicaz bölgesi olmak üzere halife sıfatıyla bayağı bir süre genişçe sayılabilecek bir coğrafyada hüküm sürdü. Fakat daha sonra Haccacı Zalim'in gaddarca, işte bugün nasıl Rusya Ukrayna'ya saldırıyor, sivil demiyor, hastane demiyor, ev demiyor, yerle bir ediyor. Haccac da zalimliğini göstermiş o dönemde. Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anh'ı ele geçirmek için bayağı bir katliam yapmış ve nihayet ele geçirmiş Abdullah bin Zübeyir'i ve idam etmiş, asarak şehit etmiş. O hadise öncesinde İbn Zübeyir annesine danışmış. Benim yanımda yakınımda çok fazla kimse kalmadı. Adamlarım beni terk etti. Haccac acımasızca saldırıyor, ne yapayım? O da diyor ki sen bir iş için çıktın ortaya, haklı olduğunu düşünüyorsun. Ben de öyle düşünüyorum. Nereye giderse gitsin, inceldiği yerden kopsun, sakın geri adım atma. Geri adım atmıyor ve şehit ediliyor. Hatta mübarek naaşı idam sehpasında bir süre kalıyor. Oradan indirmiyor zalim. Hazreti Esma'nın o süreçte 100 yaşında olduğu, yaklaşık olarak 100 yaşında olduğu söyleniyor. Gözlerini kaybetmiş. Haccac'ın yanına gidiyor. Artık diyor onu oradan indir. O da ona hakaret ediyor. İşte bunak kadın filan diye hakaret ediyor. O da diyor ki yok ben bunak falan değilim. Hakikaten kaynaklar da öyle söylüyor. Ne bir dişi dökülmüştü diyor kaynaklar o yaşta. Ne hafızasında bir halel, bir bozukluk vardı. Ama diyor ben Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin haber verdiği bir şeyin gerçekleştiğini görüyorum sende. Bunlardan birisi bir yalancı peygamber, bir de çok kan dökücü, gaddar, cani çıkacak Kureyş'ten diye söylemişti Efendimiz. O yalancı peygamber bu Hazreti Hüseyin Efendimizin vefatından sonra güya onun intikamını almak için ortaya çıktı. Sonra kendi peygamberliğini falan ilan etti. El-Muhtar bin Ebi Ubeyd Es-Sakafi. Yalancı bu. Gaddar seffah da ben eminim ki sensin dedi ona. Ve evladının şehadetinden kısa bir süre sonra bir ayı bulmayan farklı günler zikredilmiş. 3 gün, 10 gün, 20 gün gibi. Bir ayı bulmayan kısa bir süre sonra kendisi de vefat etmiş. Tabiinden Said İbnül Müseyyib çok iyi rüya tabir edermiş. Bu rüya tabirini Hazreti Esma'dan öğrendiğini söylüyor kaynaklar. O da Hazreti Ebubekir'den öğrenmiş. Bir de biz onu hicret esnasında Hazreti Ebubekir'le Efendimiz yola çıkmak üzereyken bir yol hazırlığı yapıyorlar. Bir yiyecek bohçası hazırlıyorlar. O bohçanın ağzını bağlayacak bir ip bulamıyorlar da Hazreti Esma belindeki kuşağı çözüp ondan bir parça yırtıp o şeyin ağzını bağlıyor. Kalanı da beline bağlıyor. Başka bir rivayette de su kırbasının ağzına bağlıyor. Onun için ona Zatun Nitakayn diyorlar. Yani iki kuşaklı anlamında. Böyle dirayet sahibi bir hanım. Hazreti Ayşe validemizden 10 yaş, yaklaşık olarak 10 yaş daha büyükmüş.